Evet abi. Ara taraftan geçiyoruz. Şu ileri tarafta da var.
Yani çağırdım oraya geldim değil mi? Küçük yavrular var burada.
He. Bunları da verelim.
Ama bina altına koyalım. Burada yiyorlar.
Gerçekten hele de kış geliyor canlarım.
Sabahdan sen gir, abi gir.
Hayvan sevmek gerçekten yok şeyde şeyde abi.
Ha şu açılmış gel. Abi gel. Gel. Hadi uyuyalım abi gel.
Abi az var elimde, öbür tarafa gidiyorum, öbür tarafa kap bıraktım yere.
Geliyorum ha.
Abim burada zaten ekmek verilmiş, burada çöp var, buradan yiyebilir. Ama öbür tarafta, öbür, ya kap bıraktığım bir yer var hava ara tarafta. Oraya götürüyorum. Yufkacının arası, fırınla yufkacının arası. Şimdi canlarım, kış geliyor. Karda, kıyamette ekmek yemek bulamıyorlar. Çok günah. Hayvanlara bakmak, onlar dilsiz. Dilleri yok, isteyemiyorlar. Hayvanlara bakmak o kadar sevap ki. Onlara en büyük sevap, onları sevgiyle yaklaşmak ve onlara bir şeyler vermek. Onların karınlarını doyurabilmek. Azıcık bir şeyden bir şey olmaz. Siz ne kadar verirseniz o kadar da mutlaka Allah size mükafatını verecek. Onlar, o hayvanlar bizlere gerçekten Allah'ın bir nimeti olarak gönderildi. Bize emanet gönderildi onlar. Biz bakalım diye. Niçin yaratılıyor bu hayvanlar? Biz bakalım diye. O yüzden mümkünse elinizde ufak tefek ne varsa, beni hapı kapları hep almışlar buralardan bak. Mümkünse yani on liralık, on iki liralık, on beş liralık bir şey alıp sokaktaki hayvanlara koyun. Ben abilere kap alıp bırakmıştım bak. Bak buralardaki kapları hep almışlar bak. Bak hep almışlar, abilere hep kap bırakmıştım. Şuralara bir kaldırmışlar mı bakayım. Ha görüyor musun bak. Hayvan kapları bak. Hayvan.
Duydun mu?
Hani lan öyle bir
Ha burada kap bırakmıştım ben, yok hiçbiri.
kap mı?
Ha hayvan kapları, kedi kapları.
Aradaydı ya, orada yok.
Ya ben onlara, ya ben onlara para verdim bıraktım ya.
Buradaydı onlar. O beyaz diyorsun ya.
Torunumla kaç tane, kaç tane bıraktıydım. Hep almışlar.
Burada ya.
Ha oraya mı atmışlar? Ha buraya almışlar. Bir de renkli birkaç tane daha vardı, onları da yok etmişler.
Onları da aynen. Onlardan haberim yok da onları biliyorum.
Ha onları yok etmişler. Ha bunu koysana sen.
Ama yağmura gelmesin.
Gel ha bunu.
Yağmura geliyor.
Mustafa.
Yağmura girdirme.
Mustafa ha buraya al. A- aldırırlar mı? Ha.
Aldırmama şansları var mı sence?
Ha getir.
Yağmur alır ya.
Bu bizim mahallemizin çocuğu.
Av balkının altına geleyim mi kişi?
Burada. Ha bunu sen koy.
İkisine de mi?
Ha ikisine de koy.
Bir tane kendim duydum.
Ha. Bir dakika canlar. Mustafa hadi.
Bir tane buluruz oradan.
Sen de sen de sevap al hadi. Hadi. Ha ona da koy.
Ha bir elinizden geldiği kadar bir şeyler. Sen de burada etmet yapıyorsun herhalde. Sen de veriyorsundur değil mi?
Tabii ki.
Bir şeyler veriyorsundur. He.
Orada benim...
Yok abiye koydum hepsini. Daha hangi araya? Ver bakalım araya.
Bak bunu da sokak hayvanına verirsin.
Tamam. Burada da sokak. Bunlar sokak hayvanı değil mi?
Yok dışarıda da var ki.
He, her tarafa.
Sadece bunlar mı? Sadece bunlar değil ki.
Yok canım, dağıttım her tarafa zaten. Dağıtıyorum. Tamam bunlar. Tamam. Suyu da o tarafta.
Evet.
Evet tamam. Sağ ol Mustafa.
Ne demek? Bunlar.
Sağ ol. Evet ha bunun üstüne koyayım biraz daha buraya.
Gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel. Habire gel de gel. Bak iyi bak.
Gel pis pis pis.
Gel gel gel.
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 Heh. Heh.
Gel onu gel.
Bir tane bile kalmasın üstünde dur. Hmm, koyayım şunu da. Heh. <laughs> Bak orada tost top. Bak abi bebeğe bakın, abi bebeğe. Ana Allah nazardan saklasın. Bu benim e, annesini göstermiyorum. Annesi benim halamın torunu.
Merak etme.
Halamın torunu annesi. Annesi. Oy, adı neydi bunun yavrum?
Cengiz Han. Cengiz Han.
Cengiz Han, erkek çocuğu. Yavrum benim, yeni görüyorum. Allah bağışlasın, analı babalı büyüsün maşallah, güzel uyuyor. Bismillah. Evet, maydanozumuz yok. Maydanoz alalım. Ay biraz solmuş ama. İki tane maydanoz aldım. Şu pembe domatesler de güzel oluyor ama. Şu lavaştan şey yapıyorum ben. E, tost yapıyorum. İşte bu lavaştan e, pizza yapıyorum. Bak. Yeşil çay kullanıyorum. Burada dört bin yani beş bin. Aktar'da şu yeşil çay on beş bin. Ay on beş lira T L. Bak yeşil çay. Limonlu sadesini mi alsam ya? Şuradan kayısılı form çay alacağım. Bir de ananaslı yeşil çay. Ananaslı yeşil çay biraz pahalı, sekiz. Dur. Bak sade yeşil çay beş elli. Aktar'dan alıyorum. İçinde bunun aynısı yirmi poşet oluyor. on beşe veriyorlar. Çünkü onlar da çalıştıkları için, yani bu işte çalıştıkları için ben hep mahvoldum o yüzden. Hep oradan aldım. Bir de yakınımda diye. Şimdi buralardan almak daha mantıklı. Evet, meyve suları.
Saç kremi bak on iki T L ipek saç kremi. Bunu alacağım. Saçlarım açılmıyor. Krem kullanmazsam açılmıyor. Yanık boyalı ya. Kışlık şey yapacağım ya. Şunu da alayım mecburen. Çünkü kışlık şeye koyacağım. Bir de saç bakımında ve cilt bakımında şu sızma yağ çok önemli. Kabızlıkta da bir kaşık içtiğinizde sabah aç karnına bu da çok önemli. Çünkü bizde her sorun oluyor. Bir de hakiki sızma yağını bir kaşık her sabah içtiğinizde cildinizi de güzelleştiriyor. Cildi de güzelleştiriyor. Çünkü cildin içinin korunması kadar dışının da korunmasına ihtiyacı var. Ben hafiften yüzüme bile sürüyorum ondan. Bir tane yoğurt alalım. Bizim Batu yoğurdu seviyor. Yoğurt her zaman zaten probiyotik önemi var. Kefir herkes kullanıyor ama ben almıyorum. Pahalı. Yani pahalı derken şöyle ayran gibi ama şu fiyat. Ay beyaz peynirler çok pahalı. Şu beyaz peynirdeki pahalılığa bakın ya. Burada da niye böyle? Hani A yüz birde böyle olmaması gerek. Az bir bakalım başka şu bölümde de var mı beyaz peynir? Şu bölümde beyaz peynir. Ha, bu bölümde yok bak. Bölümde yok. Gene süzme peynir var. yirmi beş. Oh. Ha, bu peyniri alayım. on sekiz. Bunu alayım bari. En ucuzu o aralarında. Peynir meynir yok evde çünkü. Ha, bu taşlıyı çok seviyorum. Bu taşlığın çok seviyorum bunu da. Neresinde yazıyor ki bunun fiyatı? Göremedim bak. Fiyatını göremedim. İşte A yüz birde. <laughs> Sizlere bunları da göstereyim. Benlik değil bunlar da. Şu neymiş? Örme perde.
Ha, böyle şeylere ihtiyacım var ama benim şeyim, e, mutfak dolaplarım çok dar. Ayrıyeten koyacak yer yok. Şey istiyordum ben. Saç. Saç tava yapmak için ama işte o yok. <laughs> O yok. Burada şey tavalar var. Burası yumurta tavası mı? El dikiş makinesi. Bunlardan ben de yapabilirim. Şu Batu'ya soğan halkası bulursam alayım. Batu'ya değil de Batu pek sevmiyor gerçi de torunum falan geldiğinde. Yok, şansından soğan halkası yok burada. <laughs> Şansından yok. Dolapta var mıdır? Yok. Salça yapacağım, salça. Salça yapmam lazım. Bebek havlusu mu bu? Yok, tülden. Havlu gibi işte, tülden. Buradan değil. Şu altı kaç tane mi? Üç tanesi altı liraymış. Üç tanesi altı liraymış. Olsun, bir üç tanesini alayım. Biz ne kadar olacağız zaten. Aha, sarı güç. Asparus. Ha, bu çok amaçlı ya. Çok işe yarıyor. Şu feyri ama şimdi bu limonlu feyri rengi değişik, içinde sarı değil. Bunlarla öbür feyri arasında fark var. Yani e, elmalısı da şeyde bak, içi bunun sarı değil. Bak sarı olmadığı için arasında fark var. E, köpürme farkı var. Şey, sanki dışarıdan bir şey doldurulmuş. Böyle geldi bana. Bir tane limonlu var ama sarı şeklinde. Bu değil. Bu yapmacık gibi içindeki onun. Tuvalet kağıdı. Hepsi çok yüksek. Fiyatlar.
Ah, burada da ipeğin. Aslında kaliteli olan şunlar ama fiyata bak. Fiyata bak. Olsun. İndirimli çay ve çikolata. Çikolata. Ha bunu diyorsun. Aa, bundan çok güzel bir şey öğrendim.
on altı lira.
Tamam. İzmir bombası öğrendim ben. MasterChef'ten. İzmir bombası yapacağım ha bundan.
İzmir bombası.
Ha, İzmir bombası. <laughs> Evet. Canlarım A yüz bir'deyiz.
Düşmüşken.
Evet, doğru.
Vereyim mi?
Dur ver ver bir tane. Ver. Mesaj veriyor. Çok acıdım ya. Bunlara. Toprağı yok. Bak hep dökülüyor. Anam alttan hep dökülüyor. Toprak yok. Bir şey yok. Bak böyle. Aha. Aha gördünüz değil mi? Dışta. Aha, toprak yok dibinde. Sadece küçük bir şey koymuşlar. Bunlara acıdım. Param olsaydı keşke hepsini alırdım. dokuz, dokuz dört yüz mü, dokuz altı yüz mü öyle bir şey. Ha, bunları aldım. Bak şu solmuş. Vallahi acıdığımı aldım. Ben zaten bitkiyi seviyorum gerçi de. Şimdi bu eve hiçbir şey alasım yoktu. Bu evden çıkasım vardı ya. Ama bak bunlar hep kurumuş. Şunun diyorum bak. Bu da kurumuş bak. Dedim çocuğa, oradaki çocuk da bilmiyor. Şimdi o kasadaki çocuk da bilmiyor. Başka hiç kimse de yok. Bak hep kurumuş. Şimdi dedim ki bunun üstü canlı. Bu kurumuş. Bunun dedim bak siz de bana söyleyin de. Sonra değiştiririm. Şimdi bir toprağa gömeceğim de. Evde hiç de şey bırakmamışım biliyor musunuz? Hiç saksı bırakmamışım. Acaba Ardiye'yi mi kıracağım? Ardiye diyorsa oraya bakacağım. Ama hiç saksı bırakmamışım hiç. Hepsini şey yapmışım. Şimdi bunun ikisini bir arada dikmek istiyorum böyle. İkisi birbirine baka baka büyüsün istiyorum. Bu ne çiçeği olduğunu bile bilmiyorum. Siz oraya yazarsanız çok memnun olurum. Hani benim saksım yok. Ha bile bir şey bunda fazla kırıldı. Altına bir şey koyacağım. Ha bu mandal şeyimi koyacağım. Küçüğünü bunu koyacağım. Şimdilik böyle yapacağım. Çünkü kurtarmak istiyorum. Bu da ya bıçakla vurdum da altı hep kesildi. Neyse alırım, acil gelmem lazım eve çünkü ıı, evde bir torba aldım bak. Şey, toprak torba.
Ha bunu koyacağım. Büyük saksı olunca büyüğe de koyarım. Aldım. Onun altlarına bir şey koyayım ben. Yalnız bunu söyleyin. Şu ne çiçeği ve ikisini bir bunun bir arada dikebilir miyim? İkisini bir. Ayrı çiçeklere mi dikmem lazım, bir arada mı dikmem lazım? Bunu bana bir söyleyin. Yemin ederim toprağı yok da sırf acıdım orada gözüm şey oldu ya. Bu düşmüş. Sadece böyle kenarlarından tutuyor. Orada kaç tane var öyle? Acıdım, onlar suya ihtiyacı var, susuz. Toprağa ihtiyacı var, topraksız. Neyse onu ben dikeyim dur. Şimdilik saksı gelene kadar, saksı alana kadar böyle yapayım. Bu nasıl çıkacak acaba? Anam bu, bu ne bir tara ya. Oy. Anam bu ne oldu? Bunu ha buna mı koysam ha onu? Ha bunu şimdi ha buna koyayım da. Çünkü bu çiftini almaz bu. Bu çiftini almaz. Hep evi toprak ettim olsun. Toplarım. Sağlık olsun. Yeter ki. Oh yavrum. Ben seni bundan kurtarırım yavrum. Sen bir habriye köklen. Sana acıdım ben, bak seni kurtardım ben. Seni susuzluktan kurtardım ben yavrum. Acıdım ya, orada bir canlı. Can veriyor orada. Alan da yok demek ki, satılsın diye getiriliyor ama. Ha bunun, ha bunu da buna koyacağım şimdi. Ha böyle canını acıtmadan bunu çekelim. Oo, oy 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 oy. Ay, ay bismillah. Canın acımasın, acımasın. Ay, ha çıktı. Çıktı. Bunu da şöyle koyalım. Tekrar söyleyeyim. Şeyi sardırıyorlar bazen de tam anlamadan tam buraya gel, gelen olur. Bura, bu, ha bu bölüme gelen olur. Ee, tekrar söylüyorum. Geçici olarak buna dikiyorum. Bunu. Ve tekrar soruyorum. İkisi bir arada büyük bir saksıda olur mu? İkisi bir arada mı ayrı mı dikilir? Çocuk da bilmiyor, çocuğa sordum. Siz de ondan bana bilgi verirseniz bu da bir canı kurtarmış oluruz. Bir ağacı köklenmesine yardım etmiş oluruz. Ben bunları süs için seviyorum ama özellikle de bu doğayı ve ağaçları şey için seviyorum. E, canlandırmak amaçlı. Canı olsun.
Hani süsten fazla ona bakım amaçlı seviyorum. Can vermek ona. Şimdilik habına koyayım ben bunu. Toprağını bol koyayım. Şimdi habına koyayım. Ben bunu alacağım. Şimdi azıcık buna hayat verelim. Bunlar bize hayat verir, biz bunlara hayat verelim. Yeter ki bunları yeşertelim, büyütelim, bunlar da bize hayat versin. Bu aloe vera, bu arada bunu biliyorum. Ya bu çok şeye de yarıyor özellikle. Ama yeter ki şu anda bütün amacım canını kurtarmak. Ha, şimdi su koyacağım buna. Altına da bu tabaklar kalsın altında. Şimdi buna su koyacağım. Buna da koyayım. Şimdilik can verdik. Biber kızarttım. Kırmızı biber, yeşil biber ve sarımsak. Şimdi de domates kızartıyorum. Üstüne katacağım. Evet, az yağda bunları kızarttım. Şimdi bunları yiyeceğim bugün, bu akşama. Bu şekil bu şeyde de çok güzel oluyor, kahvaltıda da. Sarımsak antibiyotik, hem de kızarmış sarımsak hoşuma gidiyor. Burada yemekler var ama pancar çorbası şey var ama ben bunları istedim. Şimdi şu şeyden karışık galdrik turşusuyla pazı turşusu, pezik turşusundan koyacağım buraya. Şimdi bir de şu kıl biber e, zeytinyağlı turşu var ya, bir de ondan yanına koyacağım buraya. İkisi bir güzel gider. Üçü bir. Evet. Turşum çok güzel, çok lezzetli. Evet işte. Evet, bize afiyet olsun canlarım. Gelin beraber olsun. Sizlere de afiyetler olsun.